Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Ve bugün sizlerle Gölgeyle dövüşürken ben ikinci bölümü çekeceğiz. Yani Shadow Fight 2 oynayacağız. Bunu ikinci kez oynuyorum arkadaşlar. Videonun yanında Gölgeyle dövüşürken bir de izleyebilirsiniz. O da çok güzeldi. Adamın ağzını burnunu kırdık. Çok güzeldi. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Hadi ya, açıl artık ya. Şurada videodayız ya. Hadi. Hadi ya. Arkadaşlar bu arada sahayı aldım. Şu görüyorsunuz 3 şeyli bıçak. Ne deniyor ona? 3 üçlü bıçak. Uuu, süper knuckle. Uuu, güzel süper knuckle yapıyor. Sahile. Yok. Bir turnuva normalmiş. Oynayalım. Kadife mi? Vay be. Seni yeneceğim. İkimiz de sahayı çıkarttık. Oo. Bilgisayar iyi oynuyormuş be. Oo. Üçünü birden yaptım. Biraz kasıyor sanki. Oo, yere yıktım. Hadi ilk round'dan yeneceğim. Round'dan yeneceğim. Bunu daha önce denemiştim arkadaşlar. Yenememiştim. Oo. Yeneceğim. Gebereceksin. Şurada videodayız. Nedense arkadaşlar videoda olunca hep yeniyorum. Karşımda kim varsa. İkinci roundu da aldık mı tamam. Hemen saldır saldır. Oo. Hemen geçirdim. Oo, kritik attı. Lan nereye gidiyorsun ya? Kaçma lan. Kaçma. Hadi. Bu roundda seni alacağım lan. Seni indireceğim. Hadi. Hadi bir daha vurursam.
Hadi critical. Evet arkadaşlar, Kadife'yi yendim gördüğünüz gibi. Çok pis yendim hatta. Çok yapamadım ama. Çok fena para kazandık sanırım. Evet, iyi bir para kazandık. Şimdi dükkana gidip bir şeyler alacağım. Güzel dövüştü. Yani bunun 3. bölümünü belki çekerim. Çelik job. Neden alamıyoruz? Aa, 4. level istiyor. Aha, meyve bıçağı. Bu ninja kılıcı değil, meyve bıçağı dostum. Usturalar. Hançerler. Kan biçici. Uuu. Havalı. Kendo maskesi. Koni şapka. Asker başlığı. Çok havalı. Arkadaşlar bir şey alamıyorum çünkü seviyem yetmiyor. Biraz antrenman yapacağım. Bu konu torbasını yıkabilir miyim bilmiyorum. Sahile biraz alıştırma yapayım dedim. Çünkü sahiyi yeni aldım. Daha dün aldım. Dün de Kadife ile dövüştüm. Fakat yenemedim. Videoda değildim. <laughs> Video uğurlu hanım benim. Video sayesinde Kadife'yi yendim lan. Demirden bile zorlu bir savaştı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.